Evet. Günaydın.
Günaydın, günaydın Türkiye.
Gerçi günaydın değil de saat on bir oldu. Mevlana Müzesi'ne gidiyoruz. Misafirlerimiz burada.
Selam verin misafir.
Evet. Aysun ve Cansel.
Evet. <laughs> Yaka kartımı takmadım. Hadi bineceksin.
Aysun ve Cansel. İsimlerini biraz zorlanıyorum hatırlamakta da. İşte şimdi Konya'ya geldiler, gezdireceğiz. İşte Konya'nın tarihi ve kültürel ve doğal güzelliklerini göstermeye çalışacağız arkadaşlara. Biz de gezmiş olacağız. Uzun zamandır gezmiyoruz buraları. Daha önce gelmiş herhalde Aysun.
Ben geldim. İlk defa geldim. Ama gezdim.
Ha, gelmiş ama gezmemiş. Öyle işte. Şimdi şeye gidiyoruz. Mevlana tarafına doğru gidiyoruz. Aracı biraz ileri park ettik.
Yürüyoruz. Güzelmiş bu yol ya.
Ha. Dün, dün bayağı gezdik ama böyle gezerken yorgun olduğumuz için o gezdiklerimizi paylaşmayacağız.
Dün siz de bizim gibi yorgun mu?
Evet. Biraz halsizlik.
Bugün daha iyiyiz.
Aynen. Hemen ağaçlar. Yok, yapay değil ya, gerçek bunlar.
Değişik.
Mavi, e, ne diyorlar bunlara ya?
Aa bak şu çiçekler çok güzel ya.
Mavi çam mı diyorlar, öyle bir şey diyorlar.
Süper. Şu yerdeki kırmızılar çok güzel.
Şunlar.
Normalde açıldığında.
Burası sağ taraf, sol tarafımızda Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir minyatürlerle dolu bal mumu, böyle sahnelere sergi gösteren bir şey.
Önce burayı mı gezelim? Güzel, güzel.
Müze gibi bir şey. Şimdi Mevlana Müzesi'nin bahçesindeyiz. Sanırım susadılar, su almaya gidiyorlar. Evet. Karşıda Mevlana Camii, artık türbesi, müzesi, şu anda müze olarak ifade edilen yer. Kubbeyi kapattılar. Uzun zamandır kapalı. Restore oluyormuş. Bayağı oldu restore oluyor. Evet. Evet, Küstah'ın kapısından içeri girdik ve sol tarafımızda böyle mezarlar var. Mezar taşları var.
Sıcak hava, su içtik. Şimdi şu karşıda gördüğünüz odalar talebelerin, öğrencilerin kaldığı, medresede kalan öğrencilerin kaldığı odalar. Burası medrese, öğrencilerin gelip burada eğitim aldığı bir yer. Yani bir kompleks gibi, eğitim kompleksi gibi bir yer. Bayağı kalabalık, gürültü var. Onun için dışarıdan çekip tutacağım. Karşıda gördüğünüz cami Mevlana'nın dışında kalan bir cami, Mevlana Müzesi'nin dışında kalan bir cami. Normalde bu kapılar kapalı, ha, açık oluyor. Mevlana Müzesi'nin girişi. Evet. Solda ve sağda mezarlar var. Şu karşıda gördüğünüz büyük mezarda Mevlana'nın mezarı.
Şöyle çekeyim seni de. Devam edelim. Duasını yapan ilerlesin. Bekleme yapmıyoruz. Kapalı alanda bekleme yapmayalım.
Müzeyi gezdik, bitirdik. Şimdi Çelebihan kapısından çıkıyoruz.
Şey var, Hazreti Hatırlarsın şeyde. E, Ahlat'ta. O mezarlığa şey yapıp ararken Zaza'ya.
Sevgili arkadaşlar, Aziziye Camisi'ndeyiz Konya'da. Sultan Abdülaziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultan tarafından yapılmış. bin sekiz yüz yetmiş altı yapımı. Mermer tonozlarla yapılıyor. Kapıları kadar büyük camlar var. İçeri ışık alması için. Caminin barok mimarisi örneklerinden. Caminin iki kubbesi var. İki kubbenin altındaki yerde direkt bitişikte de çeşme var. İki tane çeşme var. Güzel mermer taşlara işlemeleri. Çok güzel bir görüntü verdiği bir yer. Giriş kapısını görüyoruz şu anda. Şu karşıda gördüğümüz şu anda görünen yerde caminin giriş kapısının yanındaki sağ soldaki cam, sağda da birer cam var. Camide bulunan camlar biraz önce söylediğim gibi büyük, kapı büyüklüğünde. Bu da caminin çok fazla ışık almasını sağlıyor. Şimdi caminin içine doğru gidelim. Yine caminin minberi ve ön tarafı mermer oyma ve süslemelerle ve boyamayla kaplı.
Sağda ve solda da giriş kapıları var. Toplamda üç giriş kapısı var camiye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane camı var. Böyle. Böyle bir yapı. He, çektik camiyi. Şimdi neredeyiz?
Çarşıdayız.
Evet. Konya da tarihi çarşı.
Eski çarşı.
Böyle sokakların olduğu yerden geçiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Tekrar bir evet. <laughs> Yine aynı ekip ara sıra kayboluyorlar. İşte kıyafet almaya falan gidiyorlar. Beni yalnız bırakıyorlar ama yine bir aradayız.
Şeker aldık.
Şeker aldılar. Konya'dan Konya şekeri. Şimdi İplikçi Camisi'ndeyiz. Bu caminin bir özelliği var. Onu anlatmıştım size. Arkada şadırvan var. Şadırvanda böyle e, iki köşesinden duvara sırtımızı dayadığımızda şeye, kolonlara sırtımızı dayadığımızda konuşurken sanki birbirimizin kulağına söylüyormuşuz gibi karşıdan karşıya. Yani mikrofon sistemi var gibi.
Nerede şadırvan?
Arka tarafta, hadi gidelim. Karşıda gördüğünüz şadırvan, bahsettiğimiz şadırvan. İnsanlar test ediyor bu bahsettiğim şeyi. Ne hissediyorsunuz?
Ya ne hissettiriyor senin sesi mikrofon gibi kulağıma geliyor oradan. Nasıl yapmışlar acaba? Nasıl bir sistem kurmuşlar ki? Ne var acaba içinde?
Bu ortadaki şeyden ben.
Ha.
Ortadakinden mi?
Evet.